Değerli izleyiciler merhaba, ben Serdar Kuzuloğlu. Konyalı Saat için hazırladığımız An'da Kal söyleşilerinin yeni bir bölümünde yeniden birlikteyiz. Yine aynı mekanımızdayız. Türkiye'nin en eski saat dükkanında Sirkeci'de Konyalı Saat'in üst katında bulunan Zaman Kütüphanesi'ndeyiz. Burayı da ziyaret etmenizi bir kere daha tavsiye edeyim. Ve bu haftaki konuğum bir anlamda hani yapımlarıyla büyüdüğüm ve ağırlamaktan gerçekten çok büyük gurur duydum. Sayın Coşkun Aral. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Coşkun abi diyeceğim kendisine. Kendisinin de ricasıyla e, anlayışı ve sizlerin de anlayışı için çok teşekkür ediyorum. Şimdi Coşkun abi en başta şununla başlayayım. Biraz önce aklıma geldi, sormak istedim. Ben savaş muhabirliğiyle böyle çok özdeşleştiriyorum. E, belki de en etkileyici görüntüleriniz oradan geldiği için. E, belgesellerin dışında. Bu kadar savaş gördüğünüz işte tanklar, toplar, tüfekler, cepheler, kan, barut vesaire. Şimdiki bu dünyanın gözüyle bile göremediği koronavirüsle olan mücadelesi garip geliyor mu?
Ben bekliyordum açıkçası. Hatta YouTube'da buna ilişkin böyle bir gün şey geldi. Çünkü dünyada çok hızlı şeyi değiştiriyoruz. Yani zamanı hızlandırdık.
Evet.
O yeni kameralarda var ya, hatta telefonlarda bile o mod var. Burası benim için önemli bir mahalle çünkü şu karşıdaki restore edilecek bina Sansaryan Han malum İstanbul Emniyet Müdürlüğü döneminde ilk zamanın ne kadar değerli olduğunu orada öğrenmiştim ben de.
Evet. Çok acı tecrübelerle sahne olduğunu düşünüyorum.
Ee, yani polis muhabirliğine başlarken sabahın erken saatlerinde, yani dörtte beşte o zamanlar Koca Mustafa Paşa'dan buraya ne bulursak bazen yürüyerek rahmetli Savaşar'la gelip ilk çıkan suçluların listeleri, yaptıkları işlemler, onların haberleşme özelliklerini bulmak.
<laughs>
Bütün bunlar şimdi açıkça söylemek gerekirse çok şey değişti. Birincisi habere ulaşmak kolaylaştı ama çok kişi ulaştığı için ve çok hızlı verdiği için önemsiz gibi görünüyor. Kanıksandı artık her şey. O yüzden zamanı değerlendirirken biraz coğrafyalara endeksli değerlendirmek istiyorum. Bir de ben çok coğrafyada değiştirdiğim için, artı o coğrafya içinde bazen derinliklere bazen yüksekliklere çıktığım için, çünkü hepsinin zamanı ayrı.
Evet.
Yani şu anda dünyanın çevresinde dolaşan bir uluslararası uzay istasyonu var. Onların zamanları farklı. Düşünebiliyor musun? Kenetlenmek üzere gelen bir şey uydu, bir kapsül kenetlenemiyor.
Kapsül.
Aradan geçen zamanın onlar için yarattığı heyecanı düşünebiliyor musun? Yiyecekleri, ilaçları, orada dünyada olup bitenleri izlerken kafalarından geçenleri, bıraktıkları insanlar, yani zaman onlar için de farklı.
Tabii.
Ama ben biraz zaman üstünde yaşayan bir insanım. Dört buçuk yaşımdan itibaren böyle hayatta kalma mücadelesini sık yaşayan bir çocukluk geçirmişim. Sağlık nedenleriyle. Siirt'te büyüdüğüm için sağlık hizmetlerinin çok verimli olmadığı İstanbul'a gönderilmişim. Hem tedavi olayım hem de ilkokul bitireyim diye. Orada da işte İstanbul'a geldiğimde de Oruç Gazi İlkokulu'na kaydım yapılmamış çünkü Siirt'te bana İstanbul'da gerekli iki tane raporu verecek kurum olmadığı için. Biri trahom, bir göz hastalığı, çok yaygınmış altmışlarda. Diğeri de verem. Sonra ben Siirt'e geri dönmüşüm. E, Siirt'te zamanı sorduğun zaman bana iki türlü zaman var. Babamı beklerken, çünkü babam bir iş adamı, bir un fabrikasını işletmek istiyor. Ankara'da işlerini halledip İstanbul, e, Siirt'e döndüğü zamanı beklemek. Çünkü getireceklerini.
Tabii.
Yani yokluğun içinde oldu. Bir de iki şey daha var. Hayat Dergisi ve Doğan Kardeş Dergisi. Bu ikisini beklemek. İnanılmaz bir şey. Yani o dergilerin elime ulaştığı anda duyduğum heyecanı şu anda bile hissediyorum, inanır mısın? Çünkü sadece radyoyla dünyayı dinlemeye çalıştığım bir dönemde bir dergi sana bırak dünyayı, uzayı anlatıyor.
Aynen öyle. Yani o söylediklerinizi ben de artık hiçbiri kalmayan bankaların periyodik dergilerinde, bankalar eskiden her ay dergi yayınlarlardı ve biz çocuklar gidip alırdık. Bir de ben tabii kuşak itibariyle Doğan Kardeş'ten çok Milliyet Çocuk'la büyüdüm ama o da aynı pencereyi açtı.
Tabii.
Ama o zaman yani sizin Siirt'te olmanızla İstanbul'da olmanız arasındaki fark bugünkü kadar da değildi. Yani dünyadan haberdar olma konusu yine bir radyodaki bir iki kanal ne çekiyorsa, hani işte Amerika'nın sesi bilmem nenin sesi gibi bir tane ekstra kanal T R T'ye. E bir de gazeteler. E, onun dışında gerçekten.
Ama gazetelerin üç gün gecikmeyle geldiği bir coğrafyadasın tabii.
Ha evet, doğru.
Yani onu da söyleyeyim. Hep beklenen, yani zaman çok, çok farklı.
<laughs> Doğru.
Bir de zaman e, ayrı. Mesela aile yaşamına bakınca evet, Siirt'in yerel iki tane ailesi. Biri Ara, Arap kökenli mütedeyyin, diğeri yerli karışık bir aile. Onlarda da zaman farklı. Yani birinde her şeyin ölçeği dini ritüeller, ibadetler üzerine yapılıyor. Diğerinde de biraz Ankara, İstanbul'a paralel yapıyorsun. İki ayrı zamanı yaşıyorsun. Aynı kentte, aynı coğrafyada.
Çok doğru.
Hayatta o zamanı değerlendirmeyi yaşadığım coğrafyada farklı yorumlamam çocukluğumda başladı benim. Mesela diyeceksin ki abi fotoğrafçılığa ne zaman başladın? Kuzenimin bana vermiş olduğu bir fotoğraf makinesi. Siirt'te almış olduğum bir film. Filmin özelliği işte tek mercekli bir fotoğraf makinesi. Kodak. bin dokuz yüz yirmilerde yapılmış bir model. Tek mercekli, tek hareketli bir obtüratör. sekiz kare çeken altı altı film alıyor. Fotoğrafları çekerken benim için zamanı düşünebiliyor musun? Yani bir fotoğraf çekiyorum, bir ay sonra ikinci fotoğraf çekiyorum, iki ay sonra üçüncü fotoğrafı çekiyorum. Ne çektiğimi düşünmek için geçen süre bir sene. Yani, yani o film.
Aynen öyle, doğru.
Yani dünyada da aynı dönemleri yaşayan toplumlara bakıyorsun. Sonuçta Gagarin'in uzaydan mesaj verdiği dönem, dönemi yaşıyor Sovyetler Birliği veya Amerika uzaktan uydularıyla dünyayı gözetlemeyi başlatıyor. Yani her yerde zaman çok farklı. Ama zamana birebir Uymak zorunda olan bir işi seçmem, gazetecilik, habercilik, bir yerlere ulaşmak, o ulaştığım yerlerde yaşadıklarımı aktarmak, gözlemlerimi belgeleyip aktarmak, bunları ulaştırmak.
Tabii.
Çok basit bir olay mesela. bin dokuz yüz seksen yılı yanı başımızdaki İran'da devrim oluyor. Aynı zamanda İran-Irak Savaşı başlıyor. Gökşin abi, Gökşin Sipahioğlu, Allah rahmet eylesin, Sipa Pres'teyim. on iki Eylül darbesi olmuş. Bana diyor ki git İran'dan fotoğrafları al diyor. Çek demiyor. Çekilmiş fotoğrafları al. Tamam diyorum. İşte Erzurum'a gidiyorum. Erzurum'dan Doğu Beyazıt'a gidiyorum. Sınırı geçiyorum. Sınırdaki arkadaşlardan bir tanesiyle böyle kaş göz işaretiyle buluşuyoruz. Senin gelmen lazım diyor. Ben oradan Maku'ya gidiyorum. Bana İran'daki fotoğraflar, filmler veriliyor. Dönüyorum. Erzurum'dan Gökşin abi arıyorum. Hemen atlıyorsun diyor. İstanbul'a geliyorsun. Uçağı ayarladım. Lufthansa'ya biniyorsun. Seni bir adam gelip havaalanında alacak. Paris'e getirecek. Oradan da Orly'ye gidip Concorde'a binip New York'a gidiyorsun.
Vay anasını.
Şimdi düşünebiliyor musun?
<laughs> Tam bir zaman yolculuğu gibi değil mi?
Aynen yani, yani üç saat yetmiş beş dakika, üç saat kırk beş dakikada, pardon çok özür dilerim, üç saat kırk beş dakikada New York'a varıyorsun. Yani İran'dan.
İran'dan.
Ama İran'daki o yolculuğu düşünebiliyor musun? Yani
Bir de İran'da yaşanan zamanla New York'ta yaşanan dönem yani dönem diyelim yani.
aynen işte. Şimdi İran'dan seni çıkaran adam bir dakika namaz kılacağım diyor. Orada devrim muhafızları bekletiyorlar, sorguluyorlar. Zaman öyle yavaş geçiyor ki orada. Hiç umurlarında değil yani, saate bile bakamıyorsun. Adamlar sadece seni bırakırsalar. E Türkiye'ye geliyorsun, darbe olmuş. Askeri darbe. Sürekli kontroller. Geliyorsun, ilk modern cihaz, uçak, Erzurum Havaalanı'ndan biniyorsun. İstanbul'a geliyorsun.
Sonra sesten hızlı bir uçakla.
Sonra zaman. Defalarca farklı yaşayan bir meslek sahibi olduğum için bu bence bir zenginlik.
Evet.
Saatin ve zamanın ne kadar önemli olduğunu gerçekten bilenler derim.
Evet. Sizi dinlerken e, şey aklıma geldi. O Nazım Hikmet'in meşhur şiiri var ya, bir yerinde diyor ki e, ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında on kere döndü dünya. Ona sorarsan lafı bile edilmez mikroskobik bir zaman, bana sorarsan on senesi ömrümün diyor. Yani zaman dediğimiz kavram evet standartlarla ölçülüyor, algılanıyor ama yaşandığı kişi ve durumda çok farklı yansıyor. Peki şimdi bu kadar farklı standardı var, yaşama şekli var, bu kadar farklı motivasyonları var. Bütün bunların içerisinde her şeyiyle bir insan icadından söz ediyoruz. Yani bu zamanı kavram olarak insan icat etmiş, standartlarını insan bulmuş. Peki bu kadar kıymetli hale getiren şey ne sizce?
Yaptıkların. Yani senin kainatta sana bahşedilen bu güneş sistemi içinde bir gezegendesin. Sana uygun bir dönemindesin sadece. Bir zamanındasın. Çünkü senden önce de canlılar vardı. dört buçuk milyar yıl diyoruz yaşına.
Değil mi?
E bunun neredeyse bir buçuk milyar yılında bir canlı var. Tek hücrelilerden başlıyor diyebiliriz. Asit yağmurunun olduğu dönemde bile bir canlı var. Asite karşı direnci olan. Tabii solunum sistemleri çok farklı. Oksijeni aldıkları kaynaklar farklı. Bugün işte diyoruz ya, meteorla Bir ribonükleik asitin böyle bu gezegene çarpmasıyla oluşan bir hayattan bahsediyoruz. E bunun burada şu anda zamanını hesaplıyoruz. E ilk ortaya çıkan işte insana yakın canlılar, şeyden bahsediyorum, Homo habilislerden falan bahsediyorum. İnsan türleri maymunla insan arasında. Çünkü omurga sistemleri farklı olduğu için o Darwin'in hani etkileşimleri var ama bence merakla başlayan bir olgusu var bu insanın. O merakla başlayan yolculuğu zamana karşı. Yani Afrika'dan çıkan insanın ben yolculuğunu hesaplamaya çalıştım. E, bayağı bilim adamlarıyla beraber.
Bir de hiçbir mecburiyeti yokken yapılmış bir yolculuk o. Değil mi?
Biraz e, içgüdülerinin üzerine
Yani bir merak, bir keşif dürtüsüyle.
merak, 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 merak. Şey işte bu yani insanın bugünkü modern insan diyelim, onun atası sayılacak insan, farklı insan türleri varmış dünyada. Doyan, doymak için yiyen, ne diyeyim, üremek için çiftleşen, barınmayı sadece bulabildiği bir ağacın oyuğunda bir mağarada bulan ama buna lezzeti, hazzı koyan, estetiği koyan olgunlaşması.
Evet.
İşte o olgunlaşmasının zamansal ölçümü birkaç yüz bin yıl sürüyor.
Evet.
Hatta bu bizim yanı başımızda bir mağara var, Yarımburgaz mağarası. Ben böyle Afrika'ya gittim, Güney Afrika'ya. Bunun izini sürerken böyle Güney Afrikalı Alman profesörler var bu konuda araştıranlar. Ya dediler ki en önemli izler sizin on iki kilometre ötenizde Çekmece Gölü'nün yanı başında Yarımburgaz'da. Mağarayı biliyorum, hazin bir sonu olan bir mağara, mağara ama dört yüz altmış bin yıl önce yine zaman içinde yolculuk yapıyoruz. Bir atamız orada o mağarayı ayılardan alıyor. Ama ayı dediğimiz yer dört buçuk metrelik bir ayıdan bahsediyoruz. Ya bunu e, hocalarımız o dönemde bu kazı yapan hocalarımız çok iyi anlatırlar. Ya sen mi kalacaksın, ben mi kalacaksın kavgasıyla giriyor ve ayıyı bir şekilde devre dışı bırakıp ilk yerleşimi kuruyor ama ilk Avrupalı. Çünkü o zamanlar boğaz yok. Daha boğaz oluşmamış.
Hı hı.
Buzda yürümüş. E şimdi buna bakıyorsun. O zamandan bu yana da geçen zaman biz dört yüz bin diyoruz, dört yüz altmış bin diyoruz. Ama İstanbul Boğazı'nın oluşumu da on beş on altı bin yıl. Yani bir şey değil. Burada gördüğümüz bir sürü taş, milyon yıllardan bahsediyoruz onların oluşumundan. E on beş on altı bin yıl önceki hayvan türlerine bakarsak insanın son bu iki yüz yılda kaybettiklerinin dışında çok şey değiştiğini sanmıyorum.
Evet.
Yani çünkü biz kitlesel yapıyoruz imhaları.
Evet.
İşte yaşamı gerektiren.
İnsan nüfusunun artışı da hiç bu kadar hızlı olmamış. Diğer canlıların yok olma hızı da hiç bu kadar artmamış.
İşte, işte bu zamanı iyi değerlendirip kendine yaşam konforuna ilave ettiği her değer ömrünü uzatmış insanoğlunun. Bu zaman yolculuğunu yaparken belge toplamam gerekiyor. Mesela bin dokuz yüz doksan dokuzda doksan yedide gidip de beceremediğim bir yolculuğu yaptım. Bayağı yamyamlığı sürdüren bir kabileye gittim. İlk ateş nasıl bulundu tartışması vardır. Nasıl buldu insanoğlu ateşi? Hatta meşhur bir film vardır. Sanırım Luc Besson'un filmlerinden biridir. Ateş Savaşı.
Tam hatırlayamadım ben de, yanlış olmasın.
Ya Fransa'da La Guerre du Feu diye geçer. Hani ben Fransa'dayken izlemiştim de bir şimşekten, e, yıldırım çarpmasından ortaya çıkan bir ateşi alır. Onu korur.
Evet.
Onunla yakar ama benim bu işte Papua Yeni Gine'nin bir parçası var, Irian Jaya diye. Endonezya'ya ait. Henüz bozulmamış dokuların olduğu yer. Orada nasıl yaktıklarını gördüm. Yani artık defigüre olmuş ayaklarının parmakları arasında ratan dediğimiz bir sarmaşık türü var. Mobilyacılar iyi bilir. O sarmaşığı birbirine sürterek altına koyduğu otları yakıyor ve yani bu taştan önceki dönem.
Hı hı.
Daha çakmak taşı yok.
Hı.
Çünkü o, o bölgede taş yok. Her şey böyle su basmalı ormanlar olduğu için yani taşın bile olmadığı yerde iki tane bitkiyi sürterek ateş çıkarıyor.
Doğru.
Ve onunla yemeğini lezzetlendiriyor. Bırak domuzu, ben balığı, emcisini bile yediği zaman pişiriyor. Yüz binlerce yıllık süre içinde gelişen özelliklerimiz. Ama dedim, dediğim gibi yaşamda konfor, lezzet, haz, bütün estetik, bütün bu kavramları oluşturmak için. Son dönemde niye tükettik? Çok hızlı zaman alıyoruz. Yani, yani öyle hızlandık ki biz kendi hızımıza yetişemiyoruz.
Kesinlikle çok doğru, çok doğru. Evet ve şimdi sizin anlattığınız perspektiften bakınca hani bunu bir saat kadranına koysak, e, hani saat kadranı dört buçuk milyar yıl ilerlemiş bir saat kadranının içerisinde aklımıza gelen böyle muhabbetlerde konuştuğumuz her şey bir saniyenin içerisinde olan bir şey aslında.
Aynen, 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 aynen.
Yani son geçtiğimiz artık hadi diyelim beş yüz yıl diyelim, bin yıl diyelim, hiçbir şey, bir nokta gibi. Peki şimdi bir yandan tabii cevaplarınızın arasına ister istemez bir sürü hatıra sızıyor. Bir kısmını biz belgesellerinizde izledik, ettik. Peki belgesel özeline geldiğimizde zamanla kesişiminde e, zamanın bir e, izini tutma çabası mıdır? Şu tarihte şu olmuştur çabası mıdır? Yoksa o anı zamana yayıp ölümsüzleştirme arayışı mı? Nasıl bakıyorsunuz?
Bence yani Lavoisier'in buna ilişkin şeyleri vardı giyotine gitmeden önce galiba. Malum biliyorsunuz o da bir uçuk adam. Giyotine gitmeden önce yanındakine soruyor kendisinden sonra <laughs> gözünü kırparsan diye.
Aynen, gözümü kırparsam. <laughs> Onu da anlatalım, havada kalmasın. Şimdi giyotin icat ediliyor. İcat edilme sebebi insanlar o dönemde çok vahşice öldürülüyor. İşte soyadı giyotin olan bir mucit de diyor ki ben güzel bir cihaz geliştirdim. Bununla keseceğiz kafaları. Bahsettiğimiz kişi de diyor ki ya diyor ölümden sonra hala bilinç açık mı acaba? Ben kafam kesildikten sonra gözlerimi kırpacağım. Bir bak bakalım kırpıyor muyum? Böyle yap falan diyor. Böyle birinden bahsediyoruz şimdi, buyurun.
İşte o türden olduğum için söylüyorum. <laughs> Ee, dünyaya gelme nedeninin sorgulanması bu herkeste olmuyor. Ben iz bırakmak istiyorum. Hatta kanal kurduk işte ismi İzdi.
Evet.
Çünkü bize bırakılmış bazı izler var. İşte kimileri işte iki milyar yıl önce oluşmuş bir takım fosiller. Bir buçuk milyar yıl, bir milyar yıl, dört yüz milyon yıl önce. İşte değişmeyen bazı hayvan türleri var. Bugün belki bence dünyanın en e, kafalı zengini James Cameron. Adam kazandığı parayla bir denizaltı yaptı.
Değil mi?
Bu Mariana'ya indi.
Titanic. Ha, Mariana yendi.
Mariana'ya indi yani.
Tabii tabii.
Şimdi bu adam şimdi uzaya, uzaydan dünyayı görmek, ben bile evet listeme aldım, imkanım olsa yaparım diye. Halen de yapacağım inanıyorum ama Yani James Cameron gibi Mariana Çukuru'na, o Guyam Çukuru'na inmek falan, oradaki canlılar, bu büyük zenginlik. Ama o yine o yine o tabii tabii gören gören.
Titanic batığını da ilk o şey yaptı ve oradan ilhamla da işte Mariana Çukuru'na kadar inanılmaz.
Aynen. E şimdi işte bu merak olduğu süreçte sorgulama, zaman yolculuğunu yapıyorsun. Tabii ki bazı dehalar var, unutmamak gerekir. Bir Jules Verne, bir Leonardo. Bizde mesela İbrahim Hakkı var, bizim hemşerimiz. Kendisi Erzurumlu ama Siirt'te büyümüş. Ben onu çocukken işte kendi hocasının evinde bıraktığı senin kitaplık gibi kitaplığını ziyaret ederdim. Tabii anlamazdım Osmanlıca bilmediğim için. Ama çevirilerini onun soyundan gelen akrabalarımıza sorardık. Adam kimyadan simyaya her şeyle merak salmış. Yani kullandığı aletlere bakıyorum. Ben mesela çocukken sekiz dokuz yaşında mikroskopum vardı. Ondan önce luplar vardı. Dayım Allah rahmet eylesin cerrahtı. Ondan alıp böyle bisturileri, misturileri kendimce hayvanlara ameliyat yapardım. E şimdi bazı kendi türümdeki insanların hayatlarını okuduğumda aynı şeyler var. Yani meraklı, sorgulayan, zaman yolculuğu yapan. Çünkü gözünü kapadığında Jules, Jules Verne gibi beyin seni götürüyor bir yerlere. Geçenlerde Emrah'la da konuşmuştuk o konuyu. Bazı yazarlar bazı ülkelere giderler. Acaba gitmişler mi, yazmışlar mı diye. Mesela Cervantes'in rivayet odur ki İstanbul'a gelmiştir. Kılıç Ali Paşa Camii'nde dülgerlik yapmıştır. İşte esir kaldığı sürede falan. Sen de duymuşsundur.
Evet, evet, evet tabii.
Hani valla Emrah bana yok dedi, böyle bir şey yok dedi.
Öyle mi?
Ama diğer tarafta bir
Ben de hep beyanı esas kabul ederek var diye düşünüyorum.
hayır bir kitabı var mesela, o Harem Üzerine Sultan diye bir kitabı var.
O mümkün değil.
O kitabın olmaması lazım. Öyle bir anlatıyor ki sarayı.
Aynen. <laughs> Padişah bile o kadar detaya sahip değildir değil mi?
O, o kadar girmiyor. Şey işte Jules Verne'in şeyi İnatçı Keriban.
Zaten hareme nasıl girsin?
Yani İnatçı Keriban bin sekiz yüz ellilerde Tophane'yi, yani Kılıç Ali Paşa'nın önünden o meşhur Karabaş Mahallesi dediğimiz Cihangir'e çıkan, o Beyoğlu'na çıkan o sokağı öyle bir anlatıyor ki Ramazan gününde iftara iki saat kala.
Bir de işin ilginci Jules Verne romanlarının büyük bölümünü limanda demirli gemisinde yazmış.
Aynen.
Yani hiçbir yere de gitmemiş ama her romanda bir yere gidiyor herkes.
Peki nereden almış o detayı? Yani bir çöreğin içinden çıkan, ne diyeyim, susamın e, fırından çıktıktan sonra yaydığı kokuyu anlatıyor.
Ya.
Bize de böyle yazarız Yaşar Kemal ustamız gibi.
Evet. <clears throat> Mesela Tarzan'ın yazarı Afrika'yı hiç görmemiş.
Ama işte bu beyinsel.
Ne ilginç değil mi? Bir kolonist mantıkla ama yine de enteresan. Ama belgeselde tam tersi, bizzat gidip orada görüp bizzat o muhatabıyla görüşüp.
İşte bizim avantaj, avantaj da dezavantaj. Çünkü o yüzden işte bizim gibi bir ülkede belgeselin ceza gibi verildiği ülkede senin normal hakkıyla bu işi gerçek şeyiyle yapmak yerine bizim gibi gerilla usulü on kişilik görevi iki kişi üstlenecek. O zaman da dizler gidiyor.
Ya değil mi?
Yani işte ne yazık ki doğa affetmiyor.
Maalesef. Biraz daha bugüne doğru gelirsek benim de keyifle takip ettiğim bir YouTube süreci var şimdi. Bir yeni en son macera diyelim.
Timur Akkurt'a ikimizin de ortak dostu, ona teşekkür ederim.
Evet, selamlarımızı iletelim.
Çünkü Timur benim öğrencimdir.
Öyle mi?
E, tam böyle kanal kurma telaşı. Çünkü bizim İ S T V'yi kaybettik biliyorsun.
Evet maalesef.
Digiturk satılınca Katar'a bir sabah baktık kayyum almış götürmüş, bizi de bir şey bırakmamış falan. Morali bozmadık. Enseyi hiç karartmadık. Rahmetli Çetin Altan Usta'nın dediği gibi. Timur dedi ki abi dedi YouTube dedi. Ya dedim ben anlamam ki bu işten. Her şeyi ben yapıyorum dedi. Ben çünkü yani yeni dijital makinelerde bile belirli fonksiyonlarını bilmem, kullanmam. Klasik analog takılırım bildiğim şeylerle. Kafamı da bu şeylere fazla takmak istemem. İşini iyi yapanlar var şu anda. Çok iyi yapıyor, onlar yapsınlar derim. Abi ben yapıyorum dedi. Aldı beni çekti. Benim YouTube kanalım onun kanalı değil. Biz Timur'la beraber şimdi bir yemek programına başladık. İzledin mi?
İzledim.
Ya olamaz. Dördüncü bölümü bitirdik. Her yerden çağırıyorlar. Bergama'da pazarda çektiğimiz görüntüden bir hafta sonra Bartın'a gidiyoruz. E bizi ne zaman çekeceksiniz diyor insanlar. Bunu söyleyenler de yani Bartın'daki o Garılar Pazarı'ndaki kadınlarımız nasıl izleniyor?
Ne kadar kitlesel bir de değil mi? Yani eskiden bunları gençlerin, teknoloji meraklılarının falan takip ettiği öngörülürdü.
İnanılmaz bir şey.
Bugün yaş, cinsiyet, sosyal durum hiçbir şey fark etmiyor.
İnanılmaz. Her şeyi görüyorsun.
Tabii profilleri de görüyorsunuz.
Profilleri görüyorsun.
Yani erkek ne kadar, kadın ne kadar.
Ben mesela habercide, senin kuşağının izlediği habercide yirmi yaşlardaydım. İnanır mısın? Geçenlerde İsveç Malmö'den dolaylı bir arkadaş aradı. Ya dedi senin hayranın dedi bir kızımız var. Aa, ne güzel dedim. Kendisi on üç yaşında. Senin programlarına bayılıyor. Özellikle şu şu programlarla ilgili konuşmak istiyor dedi. Kızı aldım. Yani İsveç vatandaşı, Türkçesi var. Kız benim balıkçılar yunusları vurmasın diye yaptığım YouTube'u ve de faturayı niye yarasalara kestik. İşte maymunlar öcünü mü alacak gibi böyle onları almış, arkadaşlarını izletmiş. Ve hocalarından bir tanesi, sizin ülkede bunlarla ilgilenenler de varmış deyip güzel de onarı olmuş kız. Demek ki sınır tanımıyor artık. Yani dün geceleyin bir e, çocuğumuzun hasta, e, malum bu e, S M hastalıklarından ötürü yardım kampanyasına girdim. Bir baktım İsrail'den falan insanlar bizi Instagram'dan izliyorlar. Açıklayınca İngilizce, Fransızca destek geliyor.
Değil mi?
Yani artık eskiden olduğu gibi ben kapanırım, ben yaparım diye bir şey yok. Ben ki Kuzey Kore gitmediği ülkelerden biri diye hep yazardım. Bir yılda iki kere Kuzey Kore'ye gittim. Evet, iki tane mihmandarla dolaştım, doğru. Ama onlar bile bakıyorum ne yaptığımı biliyorlardı. Benim <laughs> yemek tutkumu öğrenmişler. Beni direkt olarak şeye soktular. Kim, kimçi yapma için ders verdiler bana.
Restoran. Ha. Düşününce şimdi bu anlattıklarınızı bir anlamda yavaş yavaş alternatifsiz de bir ortama dönüyor. Benim için en önemli e, ayrıntısı e, bir arşiv işlevi üstlenmesi. Yani sizin gördüklerinizin çok az bir kısmını yayınlayabildiniz. Yayınlayabildiklerinizin çok az bir kısmı bugüne aktarıldı. Ama Bu bahsettiğimiz mecralardaki bütün çaba eğer çok anormal, sıra dışı bir şey olmazsa, siz ortadan kaldırmak istemezseniz zamansız olarak sonsuza dek belge olarak duracak ve aynen ve bugün mesela e, hani siz bir belgeselci, haberci gözüyle bir şeyin leziz lezzetli olmasına özen göstererek çerçevesiyle, ışığıyla, sesiyle uğraşırken bugün hiç önemsemediğimiz sıradan görüntülerin, fotoğrafların, videoların, hatta selfielerin bile çok anlamlı olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle. Bize bırakılanlar gibi.
Yani yüz sene sonra insanlar işte lacivert ceketle ne renk gömlek giyermiş, Sirkeci'de güneş hangi açılardan vurmuş gibi birçok belge, değil mi?
Bir fotoğraf var işte burada görüyoruz.
Yani bulunduğumuz yerin fotoğrafı ve belki de şöyle toplasanız beş tane fotoğraf vardır yoktur şu açıdan.
Yani.
Oysa şimdi bugün bu açıdan dünyanın dört bir yanından gelmiş insanların çektiği milyonlarca fotoğraf var ve bunlar lokasyon bazlı aramalarla bulunup birleştirilebiliyor. Ve belki bütün dünyanın dönemlere ait bir atlası, haritası çıkacak. Çok heyecan verici ya bütün bunlar.
Kesinlikle. Ama işte o zamana kadar inşallah dünyayı tüketmeyi istiyorum. Çünkü tüketim hızı çok korkunçtu. Fazla müsrifiz, oburuz.
Sahte bir bolluk algımız var. Yani her şeyin çok bol, bereketli ve çeşitli olduğunu düşünüyoruz.
İşte dünya bize e, bu pandemide verdi mesajı.
Aynen öyle. Peki son soru. Biraz ters bir soru da olabilir son soru adına ama merak ediyorum kişisel olarak. En çok ne yordu?
Normalde dünyada eğer bütün belgeselcilerin aynı dertten, aynı yorgunluktan muzdarip olduklarını görmüş olsaydım derdim ki bu bizim kaderimiz, ama şimdi ülkemin halen bilgiye, belgeye olan ihtiyacı sınırlı. Yani çok güzel elit kurumlar seni fark ediyor. Gerçekten evrensel kurumlar seni fark ediyor. Ama diğer tarafta ciddi bir talep olduğunu ben biliyorum. Yani verdiğin zaman alan bir kesim var. Ama halen bu toplumu kendi o işte doymak için yeme alışkanlıkları, barınma ihtiyacı için işte mekanları anlamsız birilerinin kestiği faturayla eğitimden uzak, bilimden uzak, akıldan uzak ve vicdandan uzak toplum haline dönüşmek isteyenler var.
İyi.
Onu görünce yani Taliban'ın bile biz değiştik felsefesiyle çıktığı dönemde halen böyle absürt geri anlayışlar bizim ülkelerde var. Ona kızıyorum, ona üzülüyorum. Çünkü o insanlar, bunu söyleyen insanların en büyük, zaman içinde en büyük hesaplarını verecekleri çocukları olacak.
Kesinlikle.
Yani o beni biraz üzüyor. Tabii biz, sen de ben de işte bizi bir araya getiren oluşumlar, kurumlar da rahatız. Yani gönül rahatlığı içindeyiz. Biliyoruz ki bıraktıklarımız kalacak, iz bırakacak, bize bırakılanlar gibi. Ama o diğerlerinin ne kadar anlamsız olduklarını yani kendileri fark edemeyecekler ne yazık ki. Ama arkalarından dedim ya, ben kimsenin arkasından kötü bir şey konuşulmasını bile istemiyorum. Duymak istemiyorum. Ama cehalet en korkuncu. Benim için ya cehalet deyince sakın iyi bir eğitim kurum falan düşünme. Benim için gerçek anlamda bir çoban dünyanın en büyük bilgesidir. Çünkü o bir topografyadır, O da bir jeologtur, bir tarihçidir, bir veterinerdir, bir doktordur, her şeydir. Ama çok bildiğini zanneden veya bilgiyle iddialı konuşan, bilmediğini bilmeyen insanlar.
Bilmediğini bilmeyen.
Konumuz evet zamandı. Ya bu ülke diyorum ki zamanı iyi değerlendiren insanların ülkesi olsun. En önemlisi o.
Evet, çok güzel bir talep, çok güzel bir mesaj. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınızdan dolayı ve bu günün bir anını sabitleyelim, bir hatırasını oluşturalım diye size şöyle bir e, hediyemiz var.
Oo.
Konyalı Saat'inde katkılarıyla bir Citizen.
Çok teşekkürler.
Citizen'de bin dokuz yüz on sekiz yılından beri, tabii lütfen, çok da merak ediyorum e, yorumunuzu.
Açabilir miyim? Vallahi kullandığım saatte o yüzden benim için önemli.
Ah. İnsan için teknoloji diyen bir marka o da.
Ee,
Bir hani belgesinden de bahsedelim. Dünyanın ilk hem analog hem kuarts ışıklı, ışıktan beslenen saati. En loş ortamda bile enerji topluyor ve böylelikle kusursuz anın izini sürmenizi sağlıyor.
yani müsrif olmayan bir saat diyeceğiz.
Evet, yenilenebilir kaynaklarla varlığını devam ettiriyor.
Harika.
Güzel şeylere şahitlik etmesi dileğiyle umarım.
Çok çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanın, bizi hatırlayın.
İnşallah zaman önemli bizim için.
Evet, titanyum bir malzeme, çelikten beş kat daha e, güçlü ve son derece hafif. E, sizinle birlikte e, önümüzdeki tabii ki de var.
Su altına dalar mı? Harika.
Yer üstünde, yer altında, her an hizmetinizde.
Benim çünkü ilk benim ilk saatim su geçirdiği için e, içindeki suyu çıkarmanın yolu olarak ısıtayım dedim. Saatin camı patlamıştı.
<laughs> Bunda öyle bir riskiniz de olmayacak. Güzel günlerde kullanın.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli izleyiciler, Konyalı Saat'le birlikte hazırladığımız Anda Kalın bu bölümünde konuğum çok kıymetli Coşkun Aral'dı. Bize şahitlik ettiği çok uzun bir zaman diliminin belgelediği birçok olayın küçük bir kesitini anlattı. Hepinizin olduğu gibi eminim benim de tadı damağımda kaldı. Yeni bir bölümde yeni konuklarla yeniden görüşeceğiz. Hoşça kalın.